Merhaba çocuklar. Vücudumuzun içindeki organların birlikte nasıl çalıştığını ve ne iş yaptığını hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin hep birlikte öğrenelim. İlk olarak vücudumuzun yönetim ve kontrol merkezi olan beynimiz ile başlayalım. Beynimiz sinir sistemimizin bir parçasıdır. Okumamızı, öğrenmemizi, düşünmemizi ve hareket etmemizi sağlar. Beynimiz kafatasımızın içerisinde yer alır. Peki ya bir kez olsun beynimizin içinde gezintiye çıkabilseydik ne olurdu? Tabii ki orada beynimizin loblardan oluştuğunu ve her bir lobun ayrı görevi olduğunu görürdük. Beynimizin bir kısmı duygularımızı kontrol ederken bir diğer kısmı görmemizi, duymamızı, konuşmamızı ve düşünmemizi sağlar. Ve en önemlisi ise nefes alıp vermemiz, hatta kalbimizin atması dahi burada kontrol edilir. Bir diğer organımız ise kalptir. Kalbimiz dolaşım sistemimizin bir parçasıdır ve odacıklardan oluşur. Bunlar bizim bildiğimiz, evimizde gördüğümüz odalar gibi değildir elbette. Bu odacıklar içerisinde temiz kan ve kirli kan bulundurur. Kalp, vücudumuzda bulunan besinleri damarlarımız ve damarlarımızın taşıdığı temiz kan ile diğer organlara ulaştırarak onları besler. Kalbimiz sağlıklı bir vücuda sahip olabilmemiz için hiç durmadan ve yorulmadan çalışarak kan pompalamaya devam eder. Bir diğer organımız ise akciğerlerimizdir. Akciğerlerimiz solunum sistemimizin bir parçasıdır ve havadan aldığımız oksijenin kan dolaşımına katılmasını sağlar. Vücudumuzda oluşan kirli havayı, yani karbondioksiti ise vücudumuzdan dışarı atar. Adını çokça kez duyduğumuz koronavirüs ise akciğerleri hedef alarak solunum yollarımıza zarar verir. Eğer maske takarsak kendimizi biraz da olsun koruyabiliriz. Peki yediğimiz besinlerin kana nasıl karıştığını hiç düşündünüz mü? İşte burada midemiz çalışmaya başlar. Karın boşluğunda bulunan ve sindirim sistemimizin bir parçası olan mide, ağız yoluyla aldığımız besinleri içerisinde bulunan mide öz suyu asidinde parçalayarak emilimini kolay hale getirir. Emilimi kolaylaşan besinler mideden bağırsaklara doğru yol alır. Burada besinleri iki bağırsak karşılar. Bunlardan biri mideden sonraki ilk durak olan ve altı yedi metre uzunluğunda olabilen ince bağırsaktır. Burada yararlı besinler sindirilir. Artık daha fazla işimize yaramayan besinler ise yaklaşık bir buçuk metre uzunluğundaki kalın bağırsağa gelir. Burada oluşan katı atıklar vücudumuzdan dışarı atılır ve suyun geri emilimi gerçekleşir. Evet çocuklar, artık yediğimiz yemeklerin yolculuğunu ve vücudumuzdaki organların işlevlerini öğrendiniz. Öğrendiğiniz bilgileri ailenizle ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bir dahaki videoda tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.